Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün değişik bir video olmasını istedim. Biraz köyümüzü, evimizin çevresini, bahçemizi falan çekeceğim. Burada gördüğünüz gibi bu e, dışarıda yaptığımız bir ocak. Üzerinde hem e, şimdi açacağım, nohut yapıyoruz. Nohut haşlamış annem. Diğer düdüklü tencerede de üzeri pis değil bu arada. Yemek taşınca tabii o şekilde görüntü oluşmuş ama kuru fasulye yemeği var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük bir fasulye e, ayırdık. Kuru fasulye. Aşağıya dedem ve babaannem için götürüyoruz. Bizim evimiz köyün biraz dışında kalıyor, yukarı kısmında. E, burada da köyümüze giriyoruz arkadaşlar. Burası harman dediğimiz yer. Bu madımak yemeği falan yaptığımız bu otları falan genelde buradan topluyoruz.
Hı.
Gördüğünüz gibi.
Bunu pişirip yiyor diyeceğim. O değil kız.
Böyle yakından çekeyim. Şuradakiler işte.
Aha. Olur. Şunu
Hı.
Evet arkadaşlar, babaannemgilin yemeğini babaannemgilin evine bırakacağım şimdi. Bakın burası dedem ve babaannemin evi. Burası ahır. Dur, İçine bakalım. Bakın. Pek bir şey gözükmüyor ama.
Şuradan gidiyor. Geçmiş bir yer. Şuradan geç gel.
İkinci bahçemize gidiyoruz arkadaşlar. Aşağıda büyük bir bahçemiz var. Oraya birkaç bir şey ekecekler. Ben de size çekmek için onlarla birlikte geldim. Şöyle bayağı bir aşağı ineceğiz. Şu ağaçların, ileride gördüğünüz ağaçların hemen altında. Bakın burası mezarlık.
Bakın şurası bizim bostanımız. Annem ve babaannem bayağı ilerlediler. Burayı size sık sık çekeceğim büyüdükçe. Fasulye, yeşil soğan, mısır, daha birçok şey, kabak falan ektiğimiz bir yer. Şurası, şu tarla. Bakayım.
Aa, götüreceğim iyi mantar güzeli, şuralarda pek çok olur. Mısırı nereden aldın?
Bakın.
Mısırı.
Mantar çıkmış.
Burada bir mantarı yağ olurdu. Sen bile toplamadın mı?
Ay ne güzel, görüyor musunuz?
Hmm. Şurada alın şuna şöyle mantar olur. Yeni çıkmış. Git kölgeye koy da.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz çizgiler şöyle şöyle. Oralarda mısır ekili. İlerliyorum.
Ha, şöyle doğru.
İleride fasulyeler var.
Kız içine mısır var. Kız olsun. Şu şeyin arada salmış kavurlamışsın.
Şu sarı çiçekleri görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Bakın.
Yeter kızım yeter.
Şurası gördüğünüz gibi komple şu çizgiye kadar fasulye. Yeşil fasulye.
Geliyorsan otur bak. Soğan sokuyorum. Belki sokmaz, dikine sokuyor.
Şu araya.
Şuraya. Şurası fasulye.
Onun, onun yanına.
Onun yanında domates. Domates ektim büyük gibi.
Evet. Bitirdik arkadaşlar. Şimdi döneceğiz. Videomu da burada kapatacağım. Evet. Şimdi çiçek toplayacağım. Şunlardan. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bakın. Aybüke Hanım için.
Bakın daha açmamış. Evet arkadaşlar, ekmeği bitirdik. Şimdi gidiyoruz. Bunları da Aybüke Hanım'a vereceğim bakalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biraz da şuradan papatya alayım. Bak. Ah. Hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet arkadaşlar, burası da evimize giden yer. Karşıdaki ev bizim. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.